Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda bir değişiklik var mı? Piyasamız çok fazla hareketsiz durumda. Hafta sonundayız, pazar günündeyiz ve hareketsizlikler ne zaman bitecek? Bu hafta hareketliliğimiz başlayacak mı? Onu konuşacağız. Biliyorsunuz ki piyasamız bir rally'e başladı. En azından Bitcoin açısından bir rally vardı. Altcoin'lere ise bu tam olarak daha yansımamıştı. Bunun yansıması gelecek mi? Tabii ki gelecek. O ayrı bir nokta. Ama ne zaman gelecek? Ne kadar süremiz var? Bu rally ne kadar sürebilir? Veya ne kadar çok para kazanabiliriz? Bunları konuşacağız. Aslında baktığımızda konularımız çok güzel arkadaşlar. Fakat cevaplarını almakta zorlanıyoruz. Çünkü hareketsiz bir piyasamız var. Şimdi ilk başta Bitcoin'den başlayayım çünkü Bitcoin'in hareketlerine göre zaten piyasamız şekil alıyor. Kısa vade başlayalım. Kısa vade arkadaşlar bu şekilde bir yapı oluşturdu kendine. Bu kısım, yani şuradaki beyaz trendimizin seviyesini de vereyim. 102.000, hatta 103.000 diyelim ona. 103.000 bölgesi bizim için direnç konumu. Destek konumu ise şu anda 101.300 seviyeleri. Burası direnç. Burası kısa vadeli destek, şu anda sıkışmaya doğru gidiyor. Sert bir hareket artık gelmeye başlayacaktır. Yukarı kırarsak, 103 bölgesini yukarı yönlü kırarsak hedef 106.500 seviyesi arkadaşlar. Aşağıya kırarsak da hedefimiz arkadaşlar tekrardan 98.000'leri gösteriyor. Bir de aşağıdan gelen böyle yükselen bir trendimiz var. Sarı trendimiz var. Buraya temas etmek isterse de seviyemiz 97.300 bölgeleri, haberiniz olsun. Kısa vadede son durum bu şekilde. Şimdi altcoin'ler için Bitcoin dominansının çökmesi lazım. Aşağı doğru devam etmesi gerekiyor arkadaşlar hızlı yükselişler için ve beklediğim senaryo şu anda aktif. Buradan bir tepki aldı. Tekrardan aşağı doğru süzülmesini bekliyorum. Dominansın tekrardan böyle 59-60'lara tırmandığını görürsek altcoin'ler için çok büyük sıkıntı olur. Yani yine eziyet ederler bize bu süreç boyunca. Fakat şu an baktığımda bu tepkinin normal olduğunu görüyorum ve devamlılığının geleceğini düşünmüyorum. Aşağı yönlü devam etmesini bekliyorum. Beklentilerin arasında bu var. Altcoin dominansında logaritmikteki düşen trendin çalıştığını görüyoruz. Arkadaşlar normal grafik değil bu. Logaritmikteki düşen trende göre de kırmamız gereken seviye 12,25 seviyesi. Onun haricinde altcoin dominansı hala da hareketine başlamadı arkadaşlar. Özellikle şuradaki pembe noktayı kırdıktan sonra bir anda bakiyeniz 2x olacağını tahmin ediyorum. Bir anda bu olacaktır. Ama daha hareketler başlamadı bile, yani rally başladı dediğimiz tarihten itibaren arkadaşlar sadece 1, 2, 3 tane yeşil mum haftalık bazda atıldı. Şu an tekrardan yarısına kadar düşüş geldi haftalık bazda. Yani şurası komple 3 haftayı bir haftada yarısını geri almış oldular. Şimdi tekrardan döndürmek isteyeceklerdir. Ucuz piyasayı asla bırakmazlar. Yani çok basit bir soru sormuştum sizlere. Ucuzlayan ürünleri gördüğünüzde almaz mısınız? Alırsınız çünkü önünüzde bir boğa var.
Global anlamda bir boğa var ve bunu da kaçırmak istemezsiniz. Zaten öyle de yapıyorlar. Alıcılı bir mum olduğunu burada görüyorsunuz arkadaşlar. Birileri hala da topluyor. Birileri ucuzlatıyor, birileri topluyor. Bunlar büyük ihtimalle aynı kişilerdir. Total tarafında orta banda bir retest yapıldı. Yani marketimizin değeri bir retest yaptı ve yoluna devam etmek istiyor. Burada da problem görmüyoruz arkadaşlar. Şimdi Ethereum tarafına döndüğümüzde arkadaşlar şunu göreceğiz sizlerle birlikte. Burada bir problem yok. Haftalık bazda bu trend artık net olarak aşıldı arkadaşlar ve retesti de yapıldı. Yani Ethereum'un artık zirveye doğru zorlayacağını tahmin ediyoruz. Beklentilerimiz arasında bu var. Genelde Ethereum zirveyi aştıktan sonra bütün para genelde büyük altcoin'lere akıyor. Ondan sonra da küçük altcoin'lere sıra geliyor. Piyasamız adına burada da bir problem yok. Peki gelelim diğer sorulara. Rally ne kadar sürebilir? Veya bu rally arkadaşlar eski ralliler gibi olacak mı? Bir yıl boyunca çıkacak mıyız? Yoksa bu sefer kısa mı sürecek? Veya arkadaşlar ne kadar kazanabiliriz diye düşüneceğiz. Şimdi önceki videoda 5x demişim ve herkes laf etmiş. Bu kadar bekledik 5x mi alacağız diye söyleyenler için. Arkadaşlar orada bahsettiğim minimumdu. Yani minimum 5x bile alsam 1 milyon olan adam 5 milyon yapsa mükemmel bir kazanç oranı yani. Hiçbir yerde bu kazanç oranı kolayına bulamazsınız. Onu demek istemiştim. Şimdi genel anlamda baktığımızda ise dipten altcoin'ler alan arkadaşlarımız da bu boğada 20x, 30x, bazıları 50x zaten yapacak. Ama bazıları hepsi 50x yapmayacak coin'lerin arkadaşlar. Geçmiş boğada 100 tane coin varsa şu an 500 tane coin var. Hepsine para girse 50x yapacak kadar para girse piyasamızın değeri yani 20 trilyon doları bulur. Daha da fazla hatta. Öyle bir şey mümkün değil. O yüzden bazı arkadaşlarımız 50x alacak, bazıları 20x alacak, bazı arkadaşlarımız da 5x, 10x alacak. Minimumlardan bahsettim ben. Demek istediğim bu. Ha, bu aldıklarınızı da geri vermeme gibi bir garantiniz de yok. Ne demek istiyorsun? Yani boğada kazanırsınız evet ama satmazsanız arkadaşlar o para sizin değildir. Tekrar o parayı sizden geri alabilirler. Sen diyelim 20x yaptın, satmadın ve o coin o zirveden %50 aşağı düştü. Senin paran 10x'e iniyor kazancın. Yani öyle bir matematik düşün burada. O yüzden kolay olmayacaktır. Yani 50x gördüğün yerde 50x alamayabilirsin. 20x gördüğün yerde hatta satarsın. Sonra sattıktan sonra o coin 50x yapar, bilemezsin. Demek istediğim kolay değil. Evet çıkabilirler. 50x, 20x, 30x çıkabilirler. Ama hepsini alamayabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, X coin 1 dolardı ve 5 dolara çıktı. Satmayacak mısın? Büyük ihtimalle satacaksın. 5x cebine koyacaksın. Sonra ne olacak? 20 dolara gidecek ve 20x yapan coin'den sen sadece 5x almış olacaksın. Ki belki de bunu yaptığın sırada da boğa artık bitmiş olacak ve sat sinyalleri gelmeye başlayacak. O yüzden arkadaşlar hayal kurmayın, hedef koymayın. Aklınıza sadece şunu yerleştirin. Bir şeyler ters giderse ben kardan zarar yapabilecek bir durumda mıyım? Veya bunu başarabilir miyim? Eğer sen kardan zarar yapıp satıp çıkabilirsen boğa sinyalleri bittiğinde sen zaten bu piyasanın kazananı olacaksın. 5x mi aldın, 10x mi aldın, 20x mi aldın önemli değil. O düşüşlere yakalanmak istemeyeceksin zaten. Çünkü 5x, 10x alman bir şey ifade etmeyecek eğer o düşüşlere yakalanırsan.
O yüzden sakın kendinize hedef koymayın arkadaşlar. Yapmanız gereken şu. Şeyler tersine dönene kadar piyasada kalmaya devam edebilirsiniz. Ama bir şeyler terse döndüğünde çıkmazsanız arkadaşlar boşa uğraşırsınız. O yüzden sıkı takibi bırakmayın arkadaşlar. Bir şey olduğunda ben sizlere söyleyeceğim. Yani şu anda piyasada bir problem yok. Şu an sadece benim canımı sıkan global anlamda Amerikan dolarının hala da değer kaybetmemesi. Bu dolar endeksinin Ocak'tan sonra aşağı doğru kırmızı kırmızı devam etmesi lazım. Aynı burada olduğu gibi. Eğer bu olmazsa bir şeyler ters gidiyor demektir. Bunu sizlere söyleyip duracağım. Şu an aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Dolar endeksi de kendini aşağı doğru salarsa zaten piyasalar ralliye girmek zorunda kalacak. Çünkü doların değersizleştiği yerde kimse gidip dolar almaz. Gider piyasalara yatırım yapar. Bunlardan biri de kripto varlıklardır. Altcoin'lerde niye altcoin'lerdir? 2017'deki yerde altcoin'ler, 2017'deki seviyelerde ucuz bunlar arkadaşlar. Bunları birileri toplayacaktır ve pahalılaşınca da yeni gelen arkadaşların üzerine malı boşaltacaklar. Piyasanın dinamiği böyle çalışıyor. Peki şu an neden hızlı hızlı gitmiyoruz? Arkadaşlar çok hızlı gidersek çok hızlı ayıya gireriz. Buna gerek yok. Bizim olduğumuz coinlere para girmeden boğa biter. Bunu istemeyiz. Yavaş olsun, sıra sıra olsun, bizim olsun. Sistem budur. O yüzden yavaş gitmemiz çok daha güzeldir. Ha, düşüşler can sıkıyor mu? Sıkıyor. Ama zaten bunlar yapmazsalar herkes çok kazanır. İşlemez piyasanın dinamiği. Piyasa tekrardan ayıya girer. Birileri kazanacak, birileri kaybedecek ama kazanan kaybedenden daha fazla olmayacak. Bu sistem böyledir. Ponzi diyoruz biz buna işte. Veya piyasa yükselttiklerinde dışarıdan yatırımcı bulamazsalar arkadaşlar tekrardan piyasayı başa döndürmek zorunda kalırlar. Ucuzlatmak zorunda kalırlar. Çünkü arkadaşlar arz ve talep vardır. Yani fiyat 1 dolarken kimse almıyordur ama 50 sente düşürünce fiyatı herkes alıyorsa o fiyat oraya bir şekilde düşer. Ondan sonra yoluna devam eder. O yüzden piyasamızda da aynı mantık geçerli. Birileri toplayacak ki piyasa ucuzluktan kurtulsun, pahalılaşsın. Yani piyasa pahalılaştıkça talebin eksilmemesi lazım. Bir şeyler çıkınca arkadaşlar siz satma gözüyle bakıyorsanız veya dışarıdaki yatırımcı diyorsa bunlar çıktı ben bunu almıyorum diyorsa o piyasa geri düşer. Eskiden nasıldı? Piyasa yükseldikçe yükselirdi. Hatta treni kaçırıyoruz deyip atlayanlar vardı. Ama şu an piyasa bir anda gitse piyasa reklamını kolayını yapamaz. Hatta çok hızlı yükseldiği için de düşmek zorunda kalır. Reklam yapamadan da piyasanın işi bitmiş olur. Yani arkadaşlar yavaş gidersek çok daha verimli olur. Şu anda düşüşleri yaşıyorsunuz veya piyasanın hareketsizliğinden şikayetçisiniz ama bu iyi bir şeydir. Ne demek istediğimi aslında ilerleyen günlerde anlayacaksınız. Şu anda piyasaya yeni girenler varsa büyük ihtimalle sen ne anlatıyorsun veya boş konuşuyorsun diyenler olacaktır ama yani dinamikleri anlatıyorum sizlere. Bu piyasa böyle dönüyor arkadaşlar. Kaç yıldır bu piyasadayız. Hiçbir farklılık yapmadı yani. Hep aynı şekilde gidiyor, hep aynı şekilde gidiyor. Sadece sabredenler kazanıyor. O da boğa sinyalleri geldikten sonra sabredenler kazanıyor. Onun öncesinde çok zarar ettiriyor yani bu piyasa ama şu anda bir sıkıntımız yok. X platformundan konuşuyorum sizlere arkadaşlar. Analiz Coin 1 yazarak burayı da takip edebilirsiniz bu arada. Anlık olarak tweetleri buradan atıyorum ben.
Yani tekrardan bir hareketlilik istiyorsak Tether dominansında da bir aşağı yönlü kırılım lazım bizlere haftalık bazda da arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 3.80 aşağı yönlü kırarsak rahatlarız. Günlük bazda da bu seviye geçerlidir arkadaşlar. 3.80 aşağı yönlü kırılacaktır. Yani çok fazla kafanızı şişirmeyeceğim, merak etmeyin. Şu Total 2'ye bakalım arkadaşlar. Bunlar önemli. Total 2 tarafında son zirveye kadar ulaşamadık. Fakat yükselen trendimiz çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi böyle bir trendimiz vardı. Logaritmayı kapatınca tam oturuyor arkadaşlar. Trend bu şekilde işlemeye devam ediyor. Bu trend kırılmadığı sürece altcoin'lerin de yolu uzundur, yolu vardır, sıkıntısı yoktur. Total 3'e baktığımızda ise burada da aynı şekilde bir trend görüyoruz aslında ve trendin aşağı yönlü kırılmadığını görüyoruz ve sistem işlemeye devam ediyor arkadaşlar. Burada da problem yok. Ben sizin sıkıntınızı anlıyorum. Hızlı kazanmak istiyorsunuz arkadaşlar. Fakat bir şeyler hızlı gittiğinde sıra size gelmeyecektir ve tekrardan piyasa negatife dönecektir. Yavaş yavaş gidelim. Tahminlerime göre, yani tahmin ettiğime göre arkadaşlar en azından bir 3-4 ay yükseliş sezonu yaşayacağız. Ocak, Şubat, Mart, hadi diyelim Nisan'da da bir kısmı gidebilir. Ondan sonra piyasa düşebilir mi? Düşebilir, yüksek bir ihtimal, çünkü her sene zaten bu oluyor. Kışın yükseltiyorlar, yazın düşürüyorlar. Dolar endeksinin hareketi Ocak'ta başlasa aşağı yönlü, Nisan'a kadar devam etse yeterli. O kadar dolar değer kaybedemez zaten aşağı yönlü. Sürekli olarak düşüş trendinde olamaz. Dolar endeksinde de dalgalanmalar gerekiyor. Bu dalgalanmayı kışın aşağı yönlü başlatırsa yaza doğru da tekrardan yukarı çıkarmak zorunda kalacaklardır düşünceme göre. Ve bu kış dolar endeksi değer kaybettiğinde, yani dolar global anlamda değerini kaybettiğinde Amerika bir kısmı borçlarını ödeyebilir. Yani bir kısım borcunu ödeyebilir. Bu da Amerika'yı rahatlatır, piyasaları daha da yukarı çekebilir. Ve şu soruyu da unutmayın arkadaşlar. Amerika dolar değerliyken mi borcunu öder? Dolar değersizken mi borcunu öder? Tabii ki değersizken öder. O yüzden bu kışın bu fırsatı kullanacaklardır. Borçlar ödendiği için etrafa dolar saçılacaktır. Bu da tabii ki para bolluğunu yol açacaktır. Bu da piyasalarımızın önünü açacaktır arkadaşlar. Ne kadar çok para o kadar çok kazanç. Ortada bir havuz var. Bu havuz doldurulduğunda su almak daha kolay olur. Ama boşken o havuzun en dibindeki su birikintilerinden gidip su almak kolay mı? Değil. Doluyken daha kolay. Biz de şu anda o senaryoyu yaşayacağız. Buraya kadar sabırla dinleyenlere teşekkür ederim. Beğeni ve yorum atanlara ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.